Yok. Bir maaşım var ama
Ay salak bu ya. Hay nesine tutuldun acaba bu adamın? Tip desen tip yok, para desen hiç yok.
Size talip oldum da geldim. Yani sizin ben maaşınızın olduğunu...
Kız Ceylan, neyin var senin? Suratın çarşamba pazarı gibi.
Ama işte olsun, ben size talip geldim. Ya lütfen Ali Bey yani beni...
Allah Allah, ne oldu buna ya?
Yani beni olduğum gibi
Şş, kız, bana bak. Anlatsana ne bu halin?
Anne yalnız kalmak istiyorum ya.
Ay bu da yeni moda. Tek başına ağlamak da neymiş kızım? Anlat da beraber ağlayalım ciddi bir şeyse.
Anne lütfen rahat bırak beni.
Kız, senin canın bir şey istedi alamadın da ona mı üzüldün yoksa?
Anne niye ağlayayım böyle bir şeye?
Ay ne bileyim Ceylan ya. Ben seni böyle görünce... Bana bak. Gönül meselesi mi? Ahmet mi üzdü seni?
Ahmet.
Bir şey mi dedi? Bana bak, yoksa kötü bir şey mi yaptı sana?
Anne varsa yoksa Zeynep ya beni hiçbir zaman sevmeyecek.
Of. Sil bakayım gözyaşını. Hı? Benim kızımı kimse üzemez. Zeynep de kimmiş? Onların hayatı benim iki dudağımın arasında.
Bu ne demek ya?
Boş ver. Hem hayat sana öyle istediğini vermeyince hemen ağlamayacaksın. Söke söke alacaksın. Ha? Kaldır başını şöyle. Ha? Sana acımayanı sen de hiç acımayacaksın kızım. Tamam mı? Önüne gelen engelleri tekmeleyeceksin. Ta ki hedefine varana kadar.
Anne. Aslında bir yolu var. Ben bunu niye hiç düşünmedim?
Şöyle. Her zaman bir yolu vardır kuzum benim.
Annem benim.
Oh.
Ben sana sevgili olalım demiyorum. Mış gibi yapalım diyorum.
Nasıl yani?
<laughs> Yani işte ara sıra görüşelim işte. Başka türlü bize rahat vermeyecekler çünkü. Çok saçma. Bence de çok saçma. Ama benden söylemesi. Ne o daldın? Sevgilini mi düşünüyorsun yoksa? Villada servis yapan kız.
Bir dakika. Sen nereden?
Ona nasıl baktığını gördüm. Zerrin teyze karşı çıkıyor değil mi?
Ondan önce Zeynep. Zeynep karşı çıkıyor.
Nasıl yani? Zeynep seni ret mi ediyor? Garip kızmış.